Sonunda Ballıpınar'dayım. Kaç kilometre oldu? 65 kilometre. Şimdi bir kahve bulup çay içelim. Soda içelim.
Ballıpınar'a geldim en sonunda. Burası çok güzel bir yer. Ya dış dünyadan izole bir yer gibi. Bir tane yazarla tanıştım. İstanbul'a döner dönmez kitabını alacağım. Merak ediyorum. Çok güzel iki tane kitap önerisinde bulundu. Çadırımı kurdum. Bisikletim burada. Çadırımı ters kurdum. Yani kapısı denize bakmıyor. Bunun sebebi bu gece poyraz var. Rüzgar karşıdan estiği için içeri sürekli rüzgar girecektir ve beni çok rahatsız edecektir ki. Bu tünel bir çadır, tek kişilik. Rüzgarın tam tersi yönüne kurmam gerekiyordu. Bu şekilde kurdum. Yani insanlar çok sıcakkanlı. Çok iyiler. Şezlonglar kalıyor, kaldırmıyorlar. Burada bir yer var. Şu sarı bina. Evet. Aa, bakayım yanlış olmasın. Yok, sarı değil. Sarının yanındaki tam şurası kafe bar. Alkol de var. Yemek de var. Çay, kahve, soğuk içecek. İşte bu tarz şeyler var. Bu şezlonglar, şemsiyeler de oraya ait anladığım kadarıyla. O binanın tam arkasında bir tane tuvalet var. Adamla konuştum, buraya çadır kurabilir miyim dedim. Şurada bir çardak var, hasır. Onun uzağına kurarsan rahat edersin dedi. Çünkü gelen giden olur, oturan olur, seni rahatsız eder dedi. Ben de en son şezlongun yanına kurdum. Bisikletimi kilitlememe gerek yok ama yine de şezlonga kilitleyeceğim. Yani çalan <laughs> şezlongla birlikte çalmak zorunda kalsın. Şimdilik her şey yolunda. Bir de şurada, tam şurada Sakarya'dan gelen bir tane çift var. Onlar da bisikletle gelmişler. Erdek'ten başlamışlar. Cuma günü 12 deniz otobüsüne beraber bineceğiz. Bunu öğrendim. Tatlı insanlar. Yani yollarda tek değiliz. Ben kendimi şu dalgaların sesine bırakayım.
Günaydın. Ballıpınar'dan yola çıktım. Ballıpınar'dan çıkınca direkt tırmanışa başlıyorsunuz. Yani sanırım bu rotanın en zorlu tırmanışı burasıymış. Dün biri 5 kilometre boyunca 200 metre yükseldiğimizi, sürekli bir tırmanış olduğunu söyledi. Deniz arkamda, bayağı aşağıda kaldı. Şu tarafta da şöyle göstereyim. Yol öyle gidiyor, dönüyor, dönüyor, dönüyor. Tam güneşin olduğu yere kadar bir tırmanış var. Sabah sabah böyle tırmanışla başlamak iyi oluyor. Saatler ilerledikçe tırmanmak gerçekten zorlaşıyor. Güç kalmıyor. Ballıpınar aşağıda kaldı. 2 kilometre 260 metre oldu. Hala tırmanıyorum. Burada biraz yumuşadı ama karşıda bakın. Bu yol şöyle devam ediyor. Ondan sonrasında daha ne kadar tırmandıracak emin değilim. Ama şimdilik her şey yolunda. Tırmandıkça manzaralar güzelleşiyor. Bu arada sabah 7'de çıktım yola. Herhalde yarım saat oldu. Yarım saattir tırmanıyorum. Hava serin. Bu tırmanışı bir saat sonra ya da 2 saat sonra hiç yapamazdım. Yapsam da inanılmaz enerji kaybederdim. Motivasyonum düşerdi çünkü güneş yükselmeye başladıkça kızdırıyor, yakıyor. Ama şu an hafif hafif böyle bir meltem esintisi var. Serinlik sağlıyor. Yer yer güneş tam tepede olmadığı için gölge de var. Şimdilik her şey yolunda. Güzel gidiyor. Burada yol biraz düzleşti gibi.
Dün sabah tepede olan sisler, kara bulutlar gene var. Ama buralı bir çobanla konuştum. Yağış olmaz dedi. Yani sabah bu saatlerde benim için de güzel oluyor. Serinlik sağlıyor. Gölge sağlıyor bu bulutlar. Hadi bakalım, devam. Hala devam ediyoruz. Yaklaşık 4 kilometre oldu. Hala tırmanış sürüyor. Şahinburgaz'a doğru pedallamaya devam. Yaklaşık 7 kilometremiz kaldı. 5.3 kilometre boyunca tırmanış yaptım. Hala tırmanıyorum. Ballıpınar'dan Şahinburgaz'a doğru giderken 5 kilometreden fazla tırmanışla geçiyor. Yani Şahinburgaz'dan Ballıpınar'a doğru rotanızı çizerseniz 5 kilometreden fazla tek atışlık iniş var. Manzara da güzel.
Burada biraz mola vereceğim. Neredeymiş buranın kahvesi? Çay içelim bakalım. Selamünaleyküm.
Çakıl'a da geldik en sonunda. İDO'nun Bandırma Bostancı saat 4 seferini yakaladım. Sabah Ballıpınar'dan yola çıkmıştım. Bir yarımada turu bu şekilde bitiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.